Onun adını söyleme.
Karen.
Vay be ne?
Herkes senin adını söylediğinde Grinch'e dönüşüyorsun.
Neden Peppa Pig'e yardım ettin Karen?
Endişelenme. Eğer Noel sona ermeden Grinch'e dönüşmezse ne olacak?
Ne?
Sana destek veriyorum Bacon.
Gözlüklü, sadece yoldasın. Kimya ödevimi yap ve işin dışında kal.
Nox, nerde kötü davranma. İyi kalpli ve sana her zaman yardım eder.
Karışma, bir kelime daha edersen kendi poponu öpeceğim. Bacon, right Back Ryan. Yüksek IQ'umla kurtuldum.
Dikkat, dikkat! Kim benim meydan okumamı tamamlarsa bir bebek beyin çürüğü kazanacak.
Bu pek değil ama meydan okuma nedir? Dramı devir, Karen'ı öp, poponu sil.
Sadece adımı söyle ve en iyi baby brain rotumu al.
Bu mu? Değmez.
Sadece adımı söyle.
Çaresiz. Eğer Peri'nin hayal brain rotunu alırsam belki o benim kız arkadaşım olur. Hala yeterli değil. Gidiyorum.
Bekle. Ne istediğini söyle.
Peki ya çikleterina bir cikleterina?
Ne? Ona sahip değilim.
Bir tane çalman gerekecek. Semi Chan'ın üstünden alabilirsen adını söylerim.
Ne? Delirdin mi? Eğer beni yakalarsa babasına söyler ve yasaklanırım.
Başka biri bulsun adını söylesin. Sonsuza dek hoşça kal.
Bekle, belki bunu düzeltebilirim.
Kim sizi buraya soktu?
Sadece Dino Bro'dan bir mektup getirmeye geldim.
Sonunda beni dışarıya mı çıkarmak istedi? Dişlerimi fırçalamam ve hazırlanmam lazım.
Bu nasıl bu kadar kolay oldu? Aşk Semi Chan'ı aptal yaptı. İşte burada.
Teşekkürler Bacon.
Kardeşim yardım et.
Ne istiyorsun?
Adımı söyle.
Bu yüzden beni mi kesiyorsun?
Ciddiyim. Söylemezsen yasaklanırım.
Aptalın şampiyonu mu? Nugget Noob mu? Solucan beyni mi? Muz tan mı?
Hiçbiri gerçek adım değil. Tanıdık bir yüz. Şimdi ne istiyorsun?
Sadece bir meydan okumayı kazanırsan senin adını söylerim.
Vay be, bana Bob'un dışkısını yediğini söyleme.
Harika bir sanatçı olduğum için annem bana resim yapmak için bazı tuvaller verdi.
Sanatçı mı? Annem de kör olmuş olmalı.
Öyleyse 3 beyin çürüğü çizeceğim. Hepsini doğru tahmin edersen adını söylerim.
Gözlerin açıkken bile uyur gibi çizersen işe yarayacağına dair şansın ne kadar? Ama benim seçeneğim yok. Başlayalım. Brain rot mu, Bob'un dışkısı mı?
Sessiz ol. Bitti. İlk olan favori brain rotum.
Ne göreyim? Eğri baş, ince bacaklar. Bu kesinlikle sahur olmalı.
Ne? Nasıl doğru bildin?
Tüm günü Wiki'yi okuyarak geçiriyorum. Bir işe yaraması gerekiyordu.
Bu tamamen şans işi oldu. Şimdi sıradaki.
Skibidi tuvalet gibi görünüyor ama ben spagetti tuvaletti diyeceğim.
Hayır, hile yapıyorsun.
Belki bugün sonsuz şansla uyandım.
Bu sefer çok zor yapacağım.
Oh hayır, bu hiç de bir beyin çürümesi gibi görünmüyor.
SST tamamlandı. Bu kimin brain rotu? Kaçırırsan ölürsün.
Bu 1 1 1 1 1 demek.
Mümkün değil. Asla doğru yapamazsın.
Bugün evren bu zavallı adama yardım etmeye karar verdi. Şimdi adımı söyle. Söz vermiştin.
Ah, sözleri tutmayı sevmem. Gerçek adın Bacon.
Sadece göğüs ve kafa kaldı, işte bu kadar. İsmimi söyleyen daha fazla insan bulmalıyım. Bak çocuklar oynuyor. Belki onlara şeker verirsem adımı söylerler. Merhaba çocuklar.
Merhaba, nasılsınız? Bekle. Kaç. O kılık değiştirmiş Grinch.
Beni dokunma, lanetli yaratık.
Bekle, sen düşündüğün gibi değil. Ah, şansımı kaybettim. Hatırlamalıyım, daha korkutucu oluyorum. Bir sonraki sefere daha sakin bir şekilde yaklaşmalıyım. Hey deniz yosunu kafalı, artık adımı söyle.
Hayır, fakirleri sevmediğimi mi unuttun?
Tamam, adımı söylemek istemiyorsan bir iyilik yapabilir misin en azından?
Ne kadar ödeyeceğine bağlı.
Nasıl bir meydan okuma? Eğer hesabın benimkinden daha zenginse tüm Robux'larımı sana vereceğim. Ama eğer kaybedersen benim adımı söyleyeceksin.
Seni bir aptala mı yenileceğim? Bu eğlenceli olacak. Ha ha ha. Çamaşırlarımı yıkamak zorundasın. Bir hafta boyunca.
Üstünde hangi beyin çürümesi var?
Los Spider'iniz, Job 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 Sahur ve bir ketupat kepat. Sıra sende. Kaybeden.
Tüm sunucuda en nadir brain rot'u aldım. Gizli bir ayin yaptım. Bir ejderha cannelloni tüm zayıf koleksiyonunun toplamından daha değerlidir.
Olmaz.
Sanırım birisi meydan okumayı kaybetti, değil mi? Şimdi söyle.
Hayır. Vazgeçtim, hiçbir şey söylemeyeceğim salak.
Ne demek istiyorsun? Sözünü tutmayacaksın. Neden bunu bana yapıyorsun?
Çünkü sen bir aptalsın. Seni bu oyunun sonsuza dek yasaklanmış görmek.
Belki ben de bir şeyler yaparım. Tüm üstünü yak.
Sen mi? Benim üstümü yakmak mı? Cesaretin yok.
İzle hadi bakalım.
Dur dur, deli misin?
Yeterince cesur muyum şimdi? Adımı yüksek sesle söylersen yangını durdururum.
Bacon! Bacon!
Görüşürüz. Harika, şimdi sadece kafaya ihtiyacım var. Ama günüm neredeyse bitti. Artık kimseyi bulamıyorum. Sanki hepsi benden kaçıyor. Karen, bugün çok güzelsin. Ne kadar...
İğrenç, tuhaf. Lütfen beni affet. Bir köpeğim var.
Canavar mı? Hey Karen, benim Bacon.
Sadece bana yaklaşma lütfen.
Şimdi her şey anlamlı. Bu korkunç bakış onları deli ediyor. Saçma Sammy. Bunun onun işi olmalı. Bak Indra, beni korkutamaz. Hey Indra.
Bir adım daha atarsan yasaklanırsın.
Ne? Korkma, benim Butch.
Senden uzak dur. Bu son uyarım.
Artık kimse beni sevmiyor. Arkadaşlarım olmadan güçlü olmanın anlamı ne?
Tam olarak nasıl hissettiğini biliyorum.
Ne? Kim dedi o? Canavar.
Görüyor musun? Seninle konuştuklarında nasıl hissettiklerini.
Ama ben kötü değilim. Sen kötüsün. Neredeyse çocukların Noel'ini mahvediyordun.
Ama kimseye zarar vermedim. Senin gibi ben de bir zamanlar normal bir çocuktum.
Herkes seni bencil ve kötü sanıyor.
Cindy ile tanıştıktan sonra değiştim. Her zaman dış görünüşümden dolayı zorbalığa maruz kaldım.
Adam o kadar dışlanmış hissettiğini bilmiyordum. Adımı söyler misin en azından bir yardım? Lütfen.
Asla! Tam olarak bana benzeyecektin ve bunu hiç kimseye dilerim.
Ama söylemezsen yasaklanacağım.
En azından benim gibi yaşamaktan daha iyi olacak. En azından oynayacak arkadaşların olacak.
İnanamıyorum.
Hey, geri döndüm. Peppa Pig'i kurtarmaya geldim. Hapishanede kilitlendiğimi Sammy ama geri döndüm ve sana yardım edeceğim Butch. Aa, yine mi?
Adımı söylemenin bir yolunu bulmalıyız.
Aslında bir yol var. Cindy Lou Who kayboldu ve yardımına ihtiyacım var. Tüm sahtekarları topladım gerçek arkadaşımı bulmak için. Beni yardım edersen adını söylerim.
Ama neden lavanın üstünde duruyorlar?
Sadece gerçek Cindy Lou hayatta kalacak.
Yalan söyleme, tamam. İlk soru. Grinch'in köpeğinin adı nedir?
Tabii ki Max. Tuvalet. Aslında kendi köpeğini yedi.
Ne? Ben asla evcil hayvanıma bunu yapmam.
Sus, göster! Kozu sen olduğunu biliyordum koç.
Sıradaki tur. Hırsızlık testi. İşte hile. Gerçek Cindy Lou asla bir araba çalmazdı.
İşte yapabildiğim en iyisiydi.
Bekle, bu araba berbat görünüyor.
Evet, onu almak için çok zorlandım. Şimdi benim sıram.
Ne getirdin?
Vay be, onu kimden çaldın?
Nerede bir numara?
Vay, burada küçük bir sorunum var.
Bonus sorusu. Bonus sorusu. Grinch Cindy Lou ile nasıl tanıştı?
Bu Will Parkı'nda.
Grinch'in poposu bile bir park bankına sığmazdı. Karen, seni sevmiyorum.
Aslında herkesin bildiği şey Grinch'in evinden Noel ağacını çaldığı zamandı.
Son sınav. Grinch'in en iyi arkadaşın olması.
Çünkü derinlerde komik ve nazik.
Ama doğru, ama sen Cindy Lou değilsin.
Ne oldu? Nasıl? Çünkü o benim en iyi arkadaşım değil. Asla hediyeleri erken açmama izin vermez.
Özledim duymak.
Seni de özledim dostum.
Anı bozmamak için zamanım tükeniyor.
Merak etme, yardımın için çok teşekkürler Bacon.
Başardım. Şimdi çok güçlüyüm. İstediğim herhangi bir beyin çürümesini alabilirim. İstediğim her şeyi çalabilirim. Artık durdurulamam. Arkadaşlarıma ve... Tamam, unuttum. Artık herkes benden korkuyor.
Merhaba Bacon. Yeni formundan memnun musun?
Hayır, yalnız bir hayata mahkumum. Normal hale geri dönmek mümkün mü?
Evet, sadece bir yol var.
Ne?
Bu videoya herkes beğeni bırakırsa.